Kıymetli basın, her sene olduğu gibi bugün de Cumhuriyet'in güçlü kalemi, gazeteci yazar Uğur Mumcu'yu anmak için toplanmış bulunmaktayız. Bugün Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük araştırmacı ve soruşturmacı gazetecisi Uğur Mumcu'nun katledilişinin yirmi sekizinci yıl dönümü. Yaşamı boyunca güç odaklarıyla mücadele ederken şu sözüyle hatırlanmıştır. Haklıdan yana değil de güçlüden yana olanlar korkak ve kaypak olurlar. Güç merkezi değiştikçe dönerler, fırıldak olurlar. Kalpaksız Kuvayi Milliyeci olarak anılan Uğur Mumcu, Atatürk ve Cumhuriyet sevdalısı, aydınlanmacı bir yurtseverdi. Karlı bir kış günü zemheri ayazında arabasına konulan bombalı bir tuzak ile öldürülmesinde ana sebep Türkiye'deki laik, demokratik rejimi hedef alan yurt dışı mihrakların üzerine cesaretle gitmesi ve laikliğin önemi üzerine kaleme aldığı cesur yazılarıdır. Haklı olan her sesi susturma, her düşünceyi katletme çabasındaki gerici faşist zihniyet bir aydınımızı daha bu hayattan kopardı. Zor kullanarak sindirme politikası izleyen bu zihniyete karşı bizler dimdik ayaktayız. Bizler bugün burada sadece Uğur Mumcu olarak değil, Metin Göktepe olarak, Musa Anter olarak, Ahmet Taner Kışlalı olarak, Hrant Dink olarak, Bahriye Üçok olarak, Gaffar Okan olarak, Abdi İpekçi olarak, Turan Dursun olarak buradayız. Susturulmaya çalışan nice aydının sesi olarak buralardayız. Bugün onları unutmadığımız için buradayız. Bugün karanlık zihniyete karşı meydan okuduğumuzu bildirmek için buradayız.